Haşa buradan Allah mısın yani? Neysin yani? Her şeyi bilebilir misin? Atatürk'ten hariç hepsi hava. Onu bile orasından burasından çekiştiriyorlar. İsmini kazımaya çalışıyorlar. Karalamaya ne yani? Hiç kimse memnun değil kardeşim.
Abi şimdi belli bir kesim var. Sosyal medyada sizin de karşınıza çıkıyordur. İşte ekonomimiz uçuyor, Almanya bizi kıskanıyor falan diyorlar. Neden böyle söylüyorlar sence?
Almanya neye kıskanacak bizi ya? <laughs> Almanya neresi kıskanacak bizi? Biz Almanya'yı kıskanıyoruz. Yani onlar bir şey bulamıyorlar. Almanya kıskanıyor. Yok İngiltere kıskanıyor. Hep bizi kıskanıyorlar. Neremizi kıskanacak neyimiz var? Yani değil mi yani? He.
Ne, bu fikirler nasıl ortaya çıkıyor sizce?
Ya bu fikirler bahane. Başka bir şey değil. Yani gerçek nedenler değil. Tamam mı? Ha, neyi kıskanabilir söyleyin bana. Yani şurada örnek verin de ben söyleyeyim. Yani neyimiz?
Yani işte savunma sanayinde çok ilerledik diyorlar. İHA'larımız var, SİHA'larımız var diyorlar mesela.
Tamam ama kıskanacak kadar mı yani? O zaman da niye Amerika'nın peşinde F-16'lar için geziyoruz? Öyle değil mi yani? O zaman F-16'yı yapalım, modernleştirelim. Tamam mı? Bir sürü eksiğimiz var. Yani demişler ya deveye boynun niye eğri?
Ne zamandan beri kötü olduğunu düşünüyorsun abi ekonominin?
Uzmanları dinlersek, biz ekonomist değilim ama dinlersek en son Maliye Bakanı aldılar ya görevden.
Hı hı.
Ne varsa aldı zaten, şeyleri indirdiler, faizleri indirdiler. Dolar yükseldi, tamam mı? İlk başta zaten 128'den başlıyor. Yani ona bakarsın, tamam mı? 128'i götürdüler, tamam mı? Kasanda para kalmasa ne olacak? Değil mi?
Şimdi belli bir kesim pandemiden ötürü kötüleşti diyor ekonomi.
Pandemi bir tek bize mi vardı? Pandemi dünyada vardı. Herkesin enflasyonu %7, 6, 8, tamam mı? Bizde 80, 100. O da TÜİK'in yaptığı enflasyon.
Verilere göre.
Evet, yani biz esas cebimize bakalım kaç olduğunu, tamam mı? Herkesin maddi yapı şeyi eridi. Alacakları fiyatlar yükseldi. Tamam mı? Neremiz doğru ki her tarafımız eğri işte, tamam mı? Hiç.
Sistemin her çarkında bir sıkıntı var diyor.
Tabii tek adam olduktan böyle olur.
Tek adam rejiminin yanlış kılan faktörler neler?
Esasında iyi kullanırsan iyi bir şey. Tamam mı? İyi yaparsan.
Profile mi bağlı bu?
Ya şöyle bir şey yani, sen bir ev reisi olarak otoriter olursan evde, bir evde bırak devleti, tamam mı? Bir şey yapacağın zaman eşine, çocuğuna danışmadan yaparsan bir yerde gelir yanlış yaparsın, değil mi? Ya çocuğunun zoruna gider ya eşinin zoruna gider, tamam mı? Bir yerlerde yanlış yaparsın. Her şeyi doğru yapmazsın ki.
Tamam mı?
Fikir birliği önemli diyorsun.
Tabii fikir, her şeyi bilmek zorunda değilsin ki.
Her şeyi bilmek mümkün mü?
Bilmek mümkün mü? Haşa buradan Allah mısın yani? Neysin yani? Her şeyi bilebilir misin? Her şeyin bir danışmanı vardır ama danışman da senin dediğini yapmayacak. Sen danışmanın dediğini yapacaksın. Danışman o öyle olması <laughs> lazım yani. Adı danışmansa danışacaksın. Ne doğruysa onu yapacaksın. Ama danışman da senin dediğini yapıyor. <laughs> Hepsi senin dediğini yapıyor. Tamam mı?
Bu tek adam rejimden mi kaynaklı bu?
Bence öyle. Bence öyle.
Peki şu anki ekonomik iklim nasıl düzeltilebilir sizce?
Ama çok ben yürüyüş yapıyorum, terimi soğuttu. <laughs>
Neler yapılması lazım düzeltilmesi için? Güçlendirmek adına ekonomiyi hangi politikalar izlenmeli?
İlk başta hırsızlık olmayacak kardeşim. Tamam mı? Hırsızlık olmayacak. Bir yerde çalınıyorsa orada hiçbir şey olmaz. Bak evde bile. Devleti bırak. Tamam mı? Evde eşin kasadan çalıyorsa, senin cebinden çalıyorsa, tamam mı? Çocuğun cebinden çalıyorsa, tamam mı? Sen iki yakan bir araya gelmez. Tamam mı? İlk başta hırsızlık olmayacak. Bir de evde bile ne yaparsın? Ya ben şunu yapayım, şunu alayım, bunu alayım, tamam mı? Şuradan gelirim olsun. Fazla paran olursa bir ev alırsın. İşte kira gelirim olsun. Para kendi kendine yükselsin. Ama siz yatırım alıyorsun, alıyorsun. Hep getiri getirmeyen, devamlı götüren, tamam mı?
Verimsiz yatırımlar.
Tabii verimsiz yani şöyle yani verimsiz derken şimdi hükümete gelirsek yatırım, o yatırımlar verimsiz değil ama bire mal edeceğini üçe mal edersen ne olur bu?
Kar marjın düşer.
Kârı bir kere baştan kafadan zarar edersin yani. Her şeyi bir kere alırken kâr edeceksin. Mesela şimdi bire mal edeceğini üçe mal edersen, tamam mı? Bak şimdi esasında bizim şeyimiz nereden kaynaklanıyor bir yerde? Bir de onlardan da kaynaklanıyor. Hepsi geri dönmeye başladı. O köprülerden, otoyollardan hepsi şimdi hep müteahhitlere veriliyor onlar. Yani hepsi yolcu, araba garantisi ya. Tamam mı?
Anlaşmalı. Evet.
Tabii ya onlara şimdi geri tabii onlar şimdi geri ödeniyor, tamam mı?
Garanti geçiş.
Bir taraftan musluk gibi para gidiyor. Tamam, onlara gidiyor yani, tamam mı? Her taraftan para yağıyor bak. Akaryakıta durmadan her gün para zam yapılıyor, değil mi?
Evet.
Bak 3 gün üst üste zam yapılıyor akaryakıta. Ne oldu? Yani çok mu arttı dolar molar? Çok mu arttı? Yani hangi birini sayayım ki?
Şimdi bir de şöyle bir ikilem var. Dolar mı yükseliyor, Türk lirası mı değer kaybediyor?
Ya onlar birbirine şey, ikisi de birbirine dolar mı yükseliyor? Dolar şimdi dolar demek ki dolar Şey olsaydı, öbür adam olsaydı demek ki dolar bu kadar yükselmeyecekti. Faizi sen düşürürsen, tamam mı? Ne yapıyor? Millet dolara gidiyor. İşte borsaya gidiyor, bilmem nereye gidiyor, tamam mı? Çünkü değerini korumak zorunda, tamam mı? O zaman da ne yapıyor? Arz talep işi. Dolar az olursa, sen fazla şey yaparsan, talep fazla olursa ne oluyor? Bugün sebzede bile aynı şey yani, değil mi? Yani millet herkes domates almaya giderse domatesin fiyatı yükseliyor.
Tabii talep artıyor.
Tamam. Niye dışarıya sattığım zaman niye artıyor şey? Yani domates dışarıya sattığım zaman içeride fiyat artıyor. Ama satmadığım zaman içeride fiyat düşüyor. Aynı dolar da böyle yani, tamam mı? Talep azaldıkça o zaman onun değeri de düşüyor yani. Tamam mı? Para başka yerlere gidiyor. Orası böyle bir
Denge.
şey yani denge mi diyeyim artık, döngü yani. Tamam mı? Bir döngü.
Birbiriyle paralel hareket ediyor.
Tabii canım, öyle öyle yani. Tamam.
Şu anki siyasi arenada size güven veren bir isim var mı?
Ya şimdi şöyle bir sürü adam vardır, tamam mı? Yani biz hep şimdi yok altılı masa, yok Tayyip, tamam mı? Bunlara hep 5-6 kişi içerisinde veya iki tane belediye başkanından düşünüyoruz. Yani bunlar yani 84 milyon içerisinde bunlar mı var? Tamam mı? Ne ana çocukları var memlekette, tamam mı? Ama herkes şeyde değil, ön planda değil yani, tamam mı? Vardır mutlaka, vardır ama tabii sahneye çıkmayan yani şimdi onun için dürüst olsun, sağlam olsun da, tamam mı?
Sahneye çıkmayan bir sürü isim var.
Hangisi olursa olsun.
İsim çok önemli değil.
Tabii canım, yani isim neydi yani, haşa buradan şeyle mi geldi yani? Atatürk'ten hariç hepsi hava yani esasında, ben sana onu söyleyeyim. Atatürk gibi adam gelmesi lazım memlekete, tamam mı? Ama maalesef onu bile şey yapıyorlar. Orasından burasından çekiştiriyorlar. İsmini
Karalamaya mı çalışıyorlar?
kazımaya çalışıyorlar. Karalamaya ne yani? Memleket tabii yok etmeye çalışıyorlar.
Yok etmeye.
Öyle değil mi? Arası böyle. Güzel mi?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil canım, hadi.
Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar dilerim.
Hayırlı işler hadi ya.
Sağ olun.